Betül Taygar. Betül çok hızlı. Betül. Betül etkisini göstermeye başladı. Betül çalımlarla ilerliyor. Betül şut ve gol! Betül! Betül, Betül inanılmaz bir gole imza atıyor Betül Taygar.
Kulübümüz Narmanspor bin dokuz yüz seksen altı yılında kurulmuş bir kulüp. bin dokuz yüz seksen altı yılında kurulduktan sonra futbol, voleybol ve atletizm branşlarında faaliyetlerini sürdürmüş. iki bin on bir Üniversiyat kış oyunlarının ilimize verilmesiyle birlikte ilimizde bu sporlarıyla ilgili, kış sporlarıyla ilgili tesislerin oluşmasıyla birlikte kulüp olarak bizim de fahri başkanımız olan, aynı zamanda buz hokeyine Türkiye'de çok büyük katkıları olan Sayın Burhanettin Eser Bey'in e, biz ne yapabiliriz gibi e, bir teklifiyle iki bin on iki yılı içerisinde e, biz buz hokeyi takımımızı kurduk.
Gene bu sporları açısından e, curling e, takımlarımızı kurduk. Erkek ve bayan takımımızı kurduk. Ama e, buz hokeyinde kadın takımımızı kurduk. Çok önemliydi bu. E, Erzurum gibi yerde, beş bin nüfuslu Narman ilçesinde e, buz hokeyinde kadın takımını kurmak gerçekten ülkemiz açısından, ülkemiz sporu açısından ve ülkemiz kadınları açısından çok çok önemliydi. E, biz de e, bu manada kadın takımımızı kurarak e, bir ilke imza attık. E, Anadolu'nun e, kadın takımı olarak bir ilktik.
Narmanspor'un en eski sporcusu olarak oynamaktayım. Aynı zamanda takım kaptanlığını yapıyorum. Narmanspor beş bin kişilik nüfusun desteğiyle oluşan bir takımdır. İlk kurulduğumuz sene herkesin gözünde bu takım birkaç seneye dağılır, hiçbir şekilde bir başarı elde edemez diye düşünürlerken geçen sene Türkiye şampiyonu olduk ve birkaç başarımız daha var. İlerideki hedefimiz ise Avrupa'da ülkemizi temsil etmek ve Narmanspor'un neler yapabileceğini onlara göstermekti. En unutamadığım anım ise maçlarda Milenyum maçıydı. bir sıfırlık bir skordu ve bir sıfırlık skorda tek gol atan tek kişiydi.
Narman Spor Kulübü buz hokeyi takımı bir başarı öyküsü. dört yıl önce Doğu Anadolu'nun Erzurum'un ufak bir ilçesi olarak katıldıkları Kadınlar Ligimizde üçüncü yıllarında şampiyon oldular ve bu yıl ise iki bin on beş iki bin on altıda Türkiye ikincisi oldular. Milli takımlarımızın altyapısını oluşturan önemli sporcuları var. Milli takımımıza altı tane sporcu verdi Narman Spor Kulübü ve gelecekte de yine yetiştirmeye devam ediyor başarılı sporcuları. Minik ve yıldız takımlarıyla liglerimize renk katıyor. Bir başarı öyküsü, bir e, örnek, bir model oluşturuyorlar. Yaz kış demeden doksan altı kilometre uzaktan gelerek Erzurum'da antrenmanlarını yapıyorlar, tekrar dönüyorlar. Yine Türkiye'nin diğer bir köşesine, diğer bir şehrine mü-, müsabakalarını yapmak üzere gidiyorlar, geliyorlar. Hem de eğitimlerini, öğretimlerini beraber götürüyorlar. Bir Türk kızının kendisine imkanlar verildiğinde neler yapabileceğine çok güzel bir örnek. Narman Buz Hokeyi Spor Kulübü, e, buz hokeycileri. Kendilerini her zaman Türkiye'de başarılarla anmak ve onları tüm kız öğrencilerimize örnek olarak göstermek istiyoruz. Kendilerine başarılar diliyoruz.
Uzun zamandır hokey ile uğraşıyorum. Erzurumlu olarak Narmanspor'da oynamak gurur verici. Ailede birçok hokeyci bulunmakta. Birbirimize destek vererek dört yılda büyük başarılar elde ettik. Hep destek, tam destek.
on dört yıllık sporcu geçmişine sahibim. Bunun on yılı kayakla uğraştım ve son dört yılında da buz hokeyi yapıyorum. Buz hokeyini Narman Spor Kulübü ile başlamak bir onur verici bir şey. Ee, beş bin kişilik Narman ilçesini Türkiye çapında temsil etmek, e, onur verici. İyi antrenörlerimiz ve, e, yönetim sayesinde, e, birçok başarıya imza attık ve, e, gelecekte de birçok başarıya imza atacağımızı düşünüyoruz.
Türk milli takımının ilk türbanlı oyuncusuyum. Hokey hayatıma Narmanspor'la başladım. Erzurumlu biri olarak Narmanspor'da forma giymekten gurur duyuyorum.
Narmanspor, Narman Spor'un desteği ile milli takıma yükseldim. Milli takımda ilk yılımken Almanya'da çiçeklerle karşılandık. Bu beni çok duygulandırdı ve motive etti. Amacım Yeliz Yüksel gibi bir sporcu olmak. Hedefim ise milli takımda uzun yıllar boyunca forma giymek.
Narmanspor, yani takımımız bir aile olduk resmen. Bu dört yılda on yıllık yani takımlar gibi biz dört yılda bunu başardık. Yani takımımızda sporcular aile gibi. Yani birinin sıkıntısı olsa diğeri hemen koşuyor. Bir de antrenmanlarda zaten anlayabiliyorsun. Bütün sporcuların e, antrenmana geliyor, morali bozuk. Diyorsun ki yani bunda bir sıkıntı var. O an antrenmanda verimli olmuyor. Yani hem antrenmanda hem antrenman dışında yani hepsinin sıkıntılarıyla da e, ilgileniyorsun. Yani zaten ilgilenmezsen sıkıntıları, yani sıkıntılarıyla e, bu zamana kadar gelmezsin. Yani aile olduk. Biz bayramda e, ailesiyle değil, biz buraya gelip antrenman yaptık. Yani biz daha çok antrenman, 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 sürekli antrenman yaparak bugüne geldik. E, dört sezondur e, yani büyük bir e, başarılara imza attık. İnşallah e, diğer sezonlarda da şampiyonluk da daha da yani taçlandıracağız. Yani bunu umut ediyoruz.
Narman Spor'da dördüncü sezonumuzu geride bıraktık. Bu takım sıfırdan yetişen bir takımdı ve bu sıfırdan yetişen takım geçen sene Türkiye şampiyonu oldu. Bu takımda bu formayı giymekten gurur duyuyorum. Geçen sene Türkiye şampiyonluğunda yılın en iyi forvet ödülünü almıştım. Ee, bu ödülde ismim açıklandığında gerçekten çok mutlu oldum ve çok şaşırdım. Hani beklemiyordum. Çünkü yeni bir takımdı ve ödül alabileceğimi düşünmüyordum. İsmim açıklanınca gerçekten çok duygulandım ve hatta ağladım diyebiliriz.
Türkiye'nin en iyi forvetler arasında gösteriliyorum. Ayrıca bu takımın milli sporcusuyum. Ee, o milli formayı giymek gerçekten çok gurur verici. İlk milli takımımda e, maçın en iyi oyuncusu ödülünü almıştım. Hedefim ileride e, yurt dışında oynamak. Amaç çoktur, hedef tektir. Amaçlarımı gerçekleştirdim, sıra hedefimde.
Herkes geçtiğimiz dört yılda ne emek verdiyse gözünün önünden bir geçsin. Şu buza da çıktığında hepsini tek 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 uygulasın. Vazgeçtiği her şeyden, fedakarlık yaptığı her şeyden bir parça alsın, o buza yanında getirsin.
E, maça çıkmadan önce soyunma odasında yani herkes birbirinin gözlerinin içine bakıyor. Bu maçı alacak mıyız diyor. Yani inanarak çıkıyoruz maça. Yani zaten inanmadan çıktığımız takdirde o maçta zaten veriyoruz. Ama inanarak çıktığımızda, yani birbirimizi desteklediğimizde, ya herkes takım arkadaşını hadi bak sen bu iyi hareketi yaptın, bir dahakine daha iyisini yapacaksın diyor. Yani motive ile daha iyi oluyoruz. Yani birbirimizi motive ediyoruz. Ya işte sen bunu yapamıyorsun, onun psikolojisini yani o an moralini bozarsan hiçbir şey yapamaz. Seyirci desteğimiz çoktu bizim. Yani ilk sezondan son sezona kadar seyircilerimiz bizi e, yalnız bırakmadı. Yani İstanbul'da, İzmit'te biz deplasmana maçlara gidiyorduk. Arkamıza dönüyorduk. Yani İzmit'teki maçlarımızda İzmit'in e, şeyi yoktu, seyircisi yoktu ama bizim seyircimiz çoktu. Yani Bursa'dan gelen, İzmit'ten gelen, İstanbul'dan gelen, yani her yerden Narman'ın zaten e, ayrı bir sevgisi var, birbirlerine bağlılığı var. Seyircilerimiz de e, bizi hiç yalnız bırakmadı. İstanbul'daki final maçında e, buraya taşımadan önce biz seyirci desteğiyle de o maçı aldık. Yani onlar da inandı, biz de inandık. Son maçı alıp Erzurum'a taşımıştık. E, antrenmanlarımızı yani sezon başında kamp yapıyoruz. E, sabah akşam antrenman yapıyoruz. Buz antrenmanı, kondisyon yani kara antrenmanı, teknik kara antrenmanı yapıyoruz. E, ilk önce zaten bir yüklenme yapıyoruz sezon başında. Yani yüklenmeyi zaten yapıyoruz. Eksikliklerimizi o anda tamamlıyoruz. Daha sonra haftanın e, yani altı günü de biz antrenman yapıyoruz. Sadece bir gün off day veriyoruz. Diğer günlerimizde hep iki saat antrenman yapıyoruz. Ee, antrenmana geldi, yani ilk başta zaten dışarıda bir kondisyon antrenmanı, ısınma antrenmanı yapıyoruz. Sonra içeride e, İçeride iki saat antrenmanımız zaten buz antrenmanı oluyor. İlk önce e, teknik antrenman, sonra taktik, daha sonra da en sonunda işte maç yapıyoruz. Genelde böyle antrenmanlarım sürüyor ama e, sezon sonu yani final, final zamanında sadece taktiğe yönelik antrenmanlar yapıyoruz. Erzurum'un e, Narman ilçesi, yani küçük bir ilçe ol- olmasına rağmen e, bir hokey takımı kuruldu. Ve adını yani ilk önce Erzurum'da duyuldu, daha sonra Türkiye'de duyuldu. Yani amacımız Avrupa'da da adımızı duyurmak. Yani bu yıl ikinci olduk. Ama seneye şampiyon olup Avrupa'daki e, yarışmalara da gidip katılmak istiyoruz. Yani sadece işte Türkiye'de e, bir başarı kazanmak istemiyoruz artık. Yani hedeflerimiz daha yüksek. Yani biz zaten merdiven çıka çıka yükseldik. E, ilk başlarda zaten e, dediğim gibi yani üç, iki, bir, yine iki olduk. Yani bundan sonra hep şampiyon olup Avrupa'da da adımızı duyurmak istiyoruz.
Narmanspor olarak e, bu buz hokeyi e, branşına başladığımız zaman, yani iki bin on iki yılında e, gerçekten zorluklarla karşılaştık. Çünkü e, ilimizde böyle bir spor daha önce yapılmamış ve sporcu bulmakta çok büyük zorluklar çekiyorduk. E, tabii sporcuları oluşturduktan sonra e, gene ailelerinden çok büyük sıkıntılar çekiyorduk. Çünkü aileler bu sporu hiç tanımıyorlardı. Bu spora karşı hiçbir ilgileri yoktu. Bu sporu bir kere kabullenemiyorlardı. Öncelikle biz ailelerinden başladık. E, bu sporu e, onlara kabullendirdik. Daha sonra sporcuları sahaya, e, antrenmanlara başlattık. Tabii ki yeni bir takımdı. E, gerçi daha önce e, Ankara'da, İstanbul'da ve Kocaeli'nde bu spor yapılıyordu. E, kulüpler mevcuttu. Ancak oradaki kulüplerde oynayan oyuncular tabii ki zengin çocuklarıydı. Daha çok maddi imkanları iyi olan ailelerin çocukları oldukları için bütün masraflarını aileler karşılıyordu. E, bu manada da daha rahatlardı. Ama biz Narmanspor olarak e, bütün masrafları kendimiz karşıladığımız için ve maddi imkanları daha düşük olan ailelerin çocukları bizim sporcularımız olduğu için ilk başlarda bayağı bir zorluklar çektik.
Buz hokeyinde e, seyirci sıkıntısı çekiliyordu. Seyirci bulunmak, bulunmuyordu. Buz hokeyi maçları üç beş seyirciyle e, e, maç yapıyorlardı. E, biz bu arenaya, bu e, branşa başladıktan sonra Türkiye'de buz hokeyinde e, statlar dolmaya, e, salonlar dolmaya başladı. Bizim seyircimiz e, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Kocaeli'nde e, bizleri desteklemek için her yerden akın akın geldiler ve salonları doldurdular. Biz e, Türkiye'de eminim ki e, buz hokeyini insanlara sevdirdik ve Türkiye'de buz hokeyinin olduğunu e, tüm kamuoyuna duyurmuş olduk. E, bu manada da müthiş bir şekilde e, buz hokeyine katkı sağladığımızı düşünüyoruz kulüp olarak. Medya açısından baktığımız zaman ülkemizde de e, buz hokeyi e, medya açısından gerekli yeri bulamamasına rağmen e, gene ilimizde yerel basınla yeni yeni başladı. Yer, yerel basında yeni yeni yer alıyoruz. Ancak yavaş yavaş e, basınımızın da bu konuda e, desteklerini görmeye başladık. Tabii ki daha ileri noktalarda destek vermeleri Türkiye'deki buz hokeyinin ilerlemesi, Türkiye'deki bütün insanların buz hokeyiyle tanışması açısından çok çok önemli. Ben basınımızdan da bu konuda destek bekliyorum. Çünkü gerçekten Türkiye'nin bu buz hokeyinde e, gelişmiş ülkelerle mücadelesinde daha şampiyonluklar Avrupa'da ve dünyada şampiyonluklar yaşaması için mutlaka medya desteğinin de olması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda da destek vereceklerini ve destek vermelerini bekliyorum. İlk olarak iki bin on iki iki bin on üç sezonunda biz Türkiye liglerinde müsabakalara katıldık. O sezon içerisinde üçüncülük başarısını elde edince tabii ki bu bizi müthiş bir şekilde heyecanlandırdı. İlçemizi heyecanlandırdı. İlçemiz yöneticilerini heyecanlandırdı.
E, bu sporun ilçemizde gelişmesi için e, herkes e, bir çaba harcamaya başladı. Biz yöneticiler olarak da sporcularımızı e, daha da motive etme, e, daha başarılı olmanın yollarını aramaya başladık. Sporcularımızla oturduk, konuştuk. Teknik heyetimiz, sporcularımız ve yöneticiler olarak biz bu e, branşta, buz hokeyi branşında mutlaka şampiyon olmamız gerektiğini, şampiyon olabilecek güçlü olduğumuzu e, kararlaştırdık. Bu çerçevede çalışmalara başladık, antrenmanlara başladık. iki bin on üç iki bin on dört sezonunda e, talihsiz e, sonuçlar elde ettik. Yani son maçta kaybettiğimiz bir şampiyonluk vardı. İkinci olduk. E, bu bizi yıldırmadı, bıktırmadı, şevkimizi kırmadı. Tam tersi e, şampiyonluk için daha da heyecanlanmamızı, daha iyi çalışmamız gerektiğini, daha e, disiplinli olmamız gerektiğini e, bize öğretti. Bu çerçevede de iki bin on dört iki bin on beş sezonunda şampiyonluk parolasıyla yola başladık. E, sporcularımız da, teknik heyetimizde ve yöneticilerimiz de kesinlikle bu e, sezonda şampiyon olmamız gerektiğini, şampiyon olmak için her türlü çalışmamızı yapmamız gerektiğini kararlaştırdık ve bu yolda disiplinli bir şekilde çalışmalarımıza devam ettik. Sezon sonunda şampiyon olduk. İlçemize beş bin nüfuslu Anadolu'nun gerçekten buz hokeyini hiç mi hiç bilmeyen bir ilçesi olarak şampiyon olmak, Türkiye liglerinde şampiyonluk yaşatmak hem ilçemiz açısından çok çok önemli oldu. İlçemiz halkı e, hiç e, buz hokeyini tanımayan halkı buz hokeyiyle tanıştı ve e, bütün e, halk olarak, seyirci olarak katılmaya başladılar. Türkiye'de ilkleri biz başardık. Gerçekten Kadınlar Ligi'nde Anadolu'da bir ilçe olarak şampiyonluğu ilk defa biz yaşattık.